Selamlar gençler, ben Odin, başka bir Dark Souls bölümüyle yeniden yine birlikteyiz. Girişi beğenmedim ya. Selamlar gençler, ben Odin. Yeniden Dark Souls bölümüyle birlikteyiz. Ee, her gün YouTube'a video koymaya başladım. Hadi yine iyisiniz. Ee, en son ne yapmıştık? En son Pontiff'i kesmiştik. Ee, bugün de, evet bugün de e, Aldrich'i keseceğiz. Um, bakalım. İzleyeceğiz, göreceğiz nasıl olacak, zorlayacak mı? <laughs> Friendship ahead mi? Hani nerede arkadaşlık? Wow, bruh. Abi manzaraya bak. Oğlum oyunu harika yapmışlar ya. Ben hep böyle manzaralı oyunları çok sevmişimdir. Böyle şu doğayı, çevreyi adamlar gerçekten çok güzel yapıyor ya. Oha, what? Wow. Birincisi güzel kale. İkincisi bu devler bana saldıracak mı? Ee, izleyip <laughs> izleyeceğiz, göreceğiz artık. Uyuyor. Uyuyorlar, devler uyuyor. Oruç vurmuş. Oruç vurmuş, devler uyuyor. Ay. Ablan star bebeğim. Soul aldık. Invaded by Mad Mark. By Mad Dark Spirit Uraru. Lan Uraru. Uraru kafanı kopartırım. Uraru neredesin? Uraru kesme bak. on iki K soul'um var. Ayıp etme artık. A ağzına sıçayım Uraru be. Tam V S mi istiyorsun abi? Büyük ihtimalle alacaksın ama. Hadi gel. Bayağıdır V S atmıyorum. Bu oyundaki ilk V S'm galiba. Uuu. Lan! Aa, görünmez olduğu şeyden var adamda. Aa, Estus içiyor. Yok ya. Oo, peri attı. Aa. Gel lan motherfucker. Ağzına sıçayım da. <laughs> Nasıl düştü lan oraya?
Abi no. Sen içiyorsan biz de içeriz Estus. Ağzına vurdu. Niye ağır silah kullanırsın ki bana karşı? Çok bariz kazanacağım belli yani sana karşı. Bleeding vurmam gerek üstelik. Niye bleeding vuramıyorum bu adama ben? Estus'u kalmayana kadar vurmam gerek galiba. Abi yine mi ya? Oh siktir lan. Oğlum devi uyandırma bak. Devi uyandırma, kafana sıçarım burada bizi. Bizi yalanlama yani burada. V S atacağız. Oo baba. Oo! Baba çok fena soktu. Baba çok fena soktu. Gel gel gel. Gel senin daha işimiz bitmedi gel. Gel V S'nin Allah'ını atacağım sana gel. Yeah, suck my dick bitch. Suck it. Suck it. Güzel. İlk V S'mi sevdim. Güzeldi. Gerçi şu özel şeyini vuramadım adama ama. Ha! What? Ha! Oğlum hain pusu. Şu adamlara bak. Devleri uyandıracağınız kafanıza sıçacağım bak ha. Sessiz olun. Adamlar uyuyor. Oruçlu oruçlu uyandırmayın adamları. Oğlum bak sizin var ya. Oğlum what the fuck is this ya? Kendi adamımıza vurun da. İki, iki gülelim, iki lolleyelim. Ya gel gel sen, siz gelin abi benimle. Bu ateşlilerle dövüşmeyelim. Gel abi gel. Gel baba gel. Gel babacım, gel babacım gel. Gel bas geri, bas geri, bas geri, bas geri. Bas geri, bas geri, bas geri, bas geri gel. Gel baba gel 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 gel. Hiç oralarda dövüşmeye gerek yok. Gel gel ben seni kendi evime çekeyim gel. Al kafana sıçtım. Ha ne oldunuz lan, ne oldunuz? Kaç kişi geleceksiniz lan? Kaç kişisiniz? Bana kişi sayısı ver. Ağzına vurduğum. Bütün mahalleyi toplarım lan. Toplayın lan bütün mahalleyi. Tek başıma yeterim lan. Al. Bu bir. Var mı da? Gel. Gel babaya. Gel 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 gel. Gel de ağzına baba özel skill çaksın. Lan. Etrafında dönüyor frisbee gibi. Al al. Kanıyor mu kanka? Sanki biraz kanadın gibi geldi bana. Kanıyorsun gibi geldi biraz. Ne yaptı lan o? İyi gel tamam kabul. Oh be ne su harcattınız ha. Helalinizi vereyim yordunuz. Oo Twin Spear güzel. Belki kullanırız bir ara. Not bad not bad.
I hate my hair şu an. Bak devleri uyandırmayın. Vallahi kafanızı... Akıllanmayacaksınız yani, yok. Olmayacak. <gasps> Bir de bu uyandı. Hadi bakalım. Ben uyandırmadım. Onlar uyandırdı. Onlara kız. Ben hiçbir şey yapmadım. Benim hiçbir suçum yok. Haydi Aldrich Faithful Lucky Duck. O ne lan? Adam invade çaktı. <laughs> Nerede olduğunu bilmiyor şu an galiba. Arıyor. Arıyor. <laughs> Abi arıyor bir de gidiyor oraya bak. Aa, arıyor bir de beni. Allah nasıl salaklardı herif şu an. Nasıl salaklardı. Adam nasıl salak oldu şu an. Bak hala orada bak. Bulabilecek mi? Şüpheli. Gördün mü nerede olduğumu? Hadi bakalım. Nerede? Selam. Aha. Bir adam daha invade'ledi lan. Üç adam invade'ledi. Lan niye iki kişi de alıyorsunuz peki? Aşağı atlarım ki oğlum size öleceğim hemen. <laughs> Gelin bakalım peşimden. Aa, iki kişi de almayın be. Hepinizin kafasına sıçayım. yirmi iki K soul'u bıraktım orada ya. Abi de en baştan oraya kadar koşacağım ben ya. Of. Nefret ediyorum ya. Dark Souls komünitesinden. Aha, Anor Londo'dayız lan. Anor Londo oğlum burası. Aa, şu ok atan elemanlardan tanıdım. Şu pislik herifler. Nasıl geçeceğiz onları ya? Oba, Easterner's Ashes. Doğulunun külleri. İllüzyon millüzyon yok değil mi buralarda? Bak çok aptal bir merdiven çünkü burası. Al işte bak. Baba biliyor ya. Baba biliyor ya. Yaz şuraya mesajı. Yaz şuraya mesaj. Nasıl mesaj yazıyoruz? Yaz. Yardımcı olalım millete. Tamam yazma, boş verdim. Zaten onlar beni invade'lemişti. Oh, onlara yok. Köpekler. <laughs> Nereye iniyoruz oğlum? What? No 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 no. Çık geri çık geri çık geri çık. Bu ne oğlum? Çık çık geri çık. Çık, hiç gerek yok ya. Çık, otuz K solum var benim. otuz K'yı alayım geleyim buraya. Sonra. Sonra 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 şimdi değil. Aa, ucundan. Of, James Bond gibi atladım be. Her şeyden önce ben soul'unu düşünen bir insanım. Aha, çok güzel. Yürü yürü devam et. İçeride kes hepsini, gel. Gel. Gelecek misin? Gelecek misin baba? Gelecek misin? Gerçek. Geldi lan. <laughs> Gelecek mi? Tamam, gelmeyecekmiş. Galiba. Anlaştığımızı varsayıyorum. Burası şey değil miydi ya? Ee, Anor Londo'da e, Gwyndolin'i kestiğimiz yer değil mi burası? Aynı mezarlık işte. Hatta kralın yüzüğü gerekiyordu. Şey yapabilmek için. Ee, girebilmek için. Demek ki zamanda geriye gitmişiz. Oo. Oo, baba tek attı. Baba illüzyon duvarına tek attı. Çünkü zaten önceden biliyordum ama olsun, yine de şaşırmanızı bekliyordum. Üf, ee, Aldrich Bey. Aldrich Bey burada mısınız? Aldrich Bey. Aldrich Bey, sizi kesmem gerekiyor. Ee, Aldrich Bey. Lütfen kendinize gelir misiniz? O Ember. Nice. Anor Londo. Anor Londo. Adamlar havaya yazmışlar lan mesajları. Ana. Belki de orada gizli bir yol mu var acaba? Millet oraya yazdığına göre. Yine. Gidelim bakalım. Ha. Ha. Eğer ölürsem kabrime gelme istemem şu an. Bak gerçekten söylüyorum. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Ne olur burada bir gizli yol olsun. Allah'ım ne olur. <gasps> Yes. Yes. Allah'ım yes. Ağlayabilirim şu an mutluluktan. Yavaş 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 yavaş. Allah'ım yes. Aa, mutluluk. Bonfire. O ne lan? Ha!
What are you lan? Aa. Sana ne olmuş? Sen, sen bir garip elf misin yani sen şimdi?
Name thyself, stranger.
Odin.
I am Yorshka, captain of the Dark Moon Knight.
Ben Odin. Sen Yorşka'sın. Ha, Yorşka sensin.
What beckoned thee to such a place?
Aldrich'i kesmeye geldim. Dark Moon Loyalty. Peki. Sen bilirsin. Olsun.
Thou thinkst too. Very well. Captain to this knightless company I remain.
Tamamdır peki o zaman. Oy Captain my Captain.
I will grant thee purpose.
Aha. Evleniyoruz mu? Ha! Evleniyoruz galiba.
Thou'st journeyed far. Hear my voice.
Evet. Evet diyorum.
If thou shalt swear by the covenant to become a shadow of Father Gwyn and Sister Gwynevere, a blade that shall hunt the foes of our lords,
Evet diyorum. Hareme yeni bir kişi daha eklendi. Yaşasın. Evet diyorum. Evet. Evet, evet, evet.
then I place thee under the aegis and the power of the Dark Moon.
Tamam peki anladım. Tamam, evlendik mi?
Thou art now a blade of the Dark Moon, the only knight of our company.
Yay! Tamam. Tamam.
Swear this oath and face thy solemn duty.
Oley be. Blade of the Dark Moon. Tamam güzel. Kneel. Tam diz çöküyorum.
Oh, good blade of the Dark Moon, if I can provide thee succor, only tell me how.
Hmm, Concord kept. Talk.
Long ago, our father Gwyn, lamenting the waning of the fire, became cinder of his own.
Aa, Our Father Gwyn diyor.
Now, the fire is linked, such is the will of Father and the gods.
Hmm.
And so the Dark Moon Knights took arms to watch over those who link.
Şeyden Gwyn, Gwyn'in kardeşi yani bu. Çevir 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 tekerleği çevir. Çevir baba, nereye gidiyoruz? Dön baba dönelim. Dön baba dönelim. Aa, burada bir gizli yol yoktur diye tahmin ediyorum ama manzarası güzelmiş. Manzarası için izlenir, izlenmeye değer. Aa, alright. Şuraya bonfire lazım ya, burası çok uzak. Buraya başka bir bonfire lazım. Aa yeah dememle birlikte, lazım dememle birlikte bonfire'ı bulmam. Aa, Anor Londo bebeğim. Mua, tek. Baba tek attı. Baba görür görmez dedi ki burası Anor Londo tek. Baba tek attı. <coughs> Evet. Now the real fight begins. Aldrich'i bulmamız lazım. O ne yapıyor orada? Bize doğru koşuyor sanki. Hey gidi merdivenlerini sevdiğimin Anor Londo'su. Haydi bakalım. What are you?
Yo my friend. Geri dönüşü. Aha! Karşıda kırmızı gözlü abimiz. Night's Watch gibi dolaşıyor. Burayı görmeden nasıl oynayacağım acaba ben ya? Hayda. Baba, oğul ve kutsal ruh adına yapıyorlar orada. Abi. Oğlum şöyle kırmızı kırmızı gelmeyin. Bak kafanıza sıçacağım ha yakında. Yol boyu bunlardan mı dolu ya? Susun ulan. Ay burada yerde iğrenç şeylerden var. Önümü görmüyorum anasını satayım ya. Tamam artık görüyorum. Ben bunları niye kesmekle uğraşayım ki? Işık yapıyorlar işte ne güzel ya. Gir. Kimin odası burası? Aha Aldrich. Aha! Buldum seni. Kaçabileceğini mi sandın ha seni pis? Tamam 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 peki sakin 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 baba. Her şeyden önce sakin olacaksın. Her şeyden önce o lanet olası kıçını yere oturtacaksın ve sakin olacaksın babacığım, tamam mı? Tamam mı? Ben sert erkeğimdir. Sevmem, sevmem. Böyle hareketlere gel. Sen ama çok tatlı bir kadına benziyorsun ki. Niye böyle şeyler yaptın yani sen şimdi? Onu bir öğrenebilir miyiz? Kuyruğunu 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 kuyruğunu. Ayda kırmızı oldun. Ne iş? Ne iş babo? Babo ne iş? Babo sen ne iş? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Hayda. Abi bu ataklarından haberim yoktu senin ya. Tamam eyvallah. At bakalım kristal oklarını. Aa, no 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 what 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 the fuck are you? Abi o ne? Duvarın arkasına vuramaması gerek o okların ya.
Duvarın arkasına vuruyor okları ya. Okları duvarın arkasına vuruyorsun. Salak mısın nesin yani? Adam akıllı oyna işte şu oyunu. Hile yaparsan hilecileri kimse sevmez bak Aldrich. Abi yeter artık be! Nasıl kaçacağım abi oklardan ya? Acaba belirli bir peti mi takip ediyor yoksa beni mi koparıyor anlamadım ki yani. Kim kimi koparıyor kendi payının. Okey, artık yeni kıyafetlerimle hazırım. Gel bakalım. Gel baba gel. Hazırız ki, hazırım ki, hazırım ki. Hazırım ki. İstediğini yapabilirsin. Kıyafetlerim ve ben senin için hazırız. Tam canım çok az, çok az, güzel. Güzel, canını iyice azaltmayı başardık, güzel. Güzel, güzel. Bu halini daha çok sevdim, bu halini daha çok sevdim. Güzel, güzel, güzel. Lan lan lan! What the fuck, nerede? Hazırım ki bebeğim, hazırım ki bebeğim, hazırım ki bebeğim. İstediğini yapabilirsin. İstediğini yapabilirsin. O eski eski numaralarına kanacağımı mı sandın ha seni sürtük? Ulan beni takip etmiyormuş ki bu oklar ya. Oklar beni takip etmiyormuş ki. Hazırım, hazırım bebeğim, hazırım bebeğim, hazırım bebeğim. Seni almaya hazırım bebeğim, seni almaya hazırım bebeğim. Hayır, cana bak. Can, bu canla seni bırakacağımı sanıyorsan çok yanılıyorsun bebeğim. Bu canla seni bırakacağımı sanıyorsan çok yanılıyorsun. Yeah. Yes. Yeah, suck it bitch. Kıyafetlerim nasıl bebeğim? Ablan star bebeğim. Aha, sinematik. <laughs> Şik.
Ah, unkindled one.
Aha.
The fire fades and awaits its one last lord.
Hmm. Ateş diyor, kayboluyor diyor. Lordunu bekliyor ateş diyor. Yeniden can.
Prince Lothric is in your hands.
Lothric senin ellerinde diyor.
Lan. Ben az önce Lotrik'i kestim.
Please save his soul.
Lütfen onun ruhunu kurtar. Haydi bakalım. Anladım hocam. Esas şimdi patatesin patates olduğu yere geldik. Cinders of a Lord, Soul of Aldrich. Anladım hocam. Şimdi durum şundan ibaret. Burada bir dancer çıkacak abi. Bu kadınla konuştuktan sonra. Ve o dancer baba harbi dancer ya. Harbi dancer, sıkıntı bir dancer yani. O yüzden elli k solu biz hiç bok etmeyelim. Gidelim level atlayalım, sonra gelelim buraya. Şu <laughs> nonoş kıyafetlerini de değiştir artık. Basin of Woes. Woes. Basin of Woes. Aha, sinematik. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hmm. Hmm. Aferin. Aha aha. What? Ay. What? What is that? İğrenç. Çok iğrenç. Acayip iğrenç. Wow. Sadece iğrenç. Kesin zor olacak. Hemen hızlı vurursam belki olurdu ama çok az canı kaldı ya. Tek atacaktım ya. Vay be, ilk denemede alabilseydim. Daha ilk kılıcı bir de. Öldük abi ya. Yok artık. Eh öldür be. Oo. Um, tek yedim ya. Aa, yakalama. Oha! Oha! Yuh! Yuh, ben Dark Souls hayatımda böyle efsane hareket yemedim lan. Üf, yok artık be. Yapma ya. Yok artık be. Şunu kaçıncı defa yiyorum ya? Şaka mı bu ya? Aa! Ne yapacaksın artık be? Daha ne artık? Lan! Tek attı! Tek attı! Aa! Kılıcını her bastığında yerden buff mı alıyor ya? Basıyorsun yerden buff. Ben niye basmıyorum o zaman kılıcı yere? Yerde mi yani muhabbet? Ay s**eyim. Aa! Küfrettirdi ya.
Aa yok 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 yok. Bu, bu başka bölüme gençler. Hiç kusura bakmayın, ben, ben bu bölümde bunu yapamayacağım demek ki. Şu an zaten sinirim alt üst oldu orucum. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.